Bu yıl yirmi sekizincisi gerçekleşen doğal taş teknoloji ürünleri ve mermer fuarından Marble'dan sesleniyoruz. Evet, Marble yirmi sekiz yaşında, iki yıllık aranın ardından yoğun bir katılım var. Türkiye'nin dört bir tarafından ve dünyanın pek çok ülkesinden doğal taş ve mermer sektörünün liderleri bu fuarda buluşuyor. yüz elli bin metrekarelik alanda sektör liderleri birbirleriyle burada işbirliği içerisinde. Şimdi gelin firmalarımızı birlikte ziyaret edelim. Hem mermer hem iş makineleri hem de gıda sektöründeki önemli kurumlardan bir tanesi Demmer Mermercilik'teyiz ve Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Adnan Demirel'le beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Adnan Demirel. E, Demirci Hacı Ömeroğulları e, Şirketler Grubu'nun üçüncü kuşağıyız biz şu anda. E, sektörde e, mermer, mermer makineleri ve e, petrol ürünleri ve e, gıda e, konusunda e, üretim yapan bir üretim firmasıyız.
Tabii ki Marble'da artık e, doğal taş ve mermer sektörünün uluslararası buluşma noktasındayız. Bu yıl yirmi sekizincisi gerçekleşiyor. Ee, öncelikli olarak siz bu fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii e, dünyamızda e, çok önemli bir e, hastalık olan pandemi yaşadık. Yani e, bu dönemdeki e, fuarları e, orada fuar yapamadık, insanlar birbirini e, göremedi. E, o fuardan sonra ikinci fuarımız. Şu anda fuarın üçüncü günü. Şu anda e, benim e, gözlemlerime göre e, bu pandemiden sonra olan fuarların en iyisi gidiyor. Hem e, ziyaretçi açısından hem e, katılımcı açısından. E, bu fuara e, hem İSFAŞ olarak İz-, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İSFAŞ olarak gayet güzel hazırlanmışlar. Onlara e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, bizim sivil toplum örgütlerimiz işte bunun paydaşları olan e, başta TÜMMER olmak üzere TÜMMER, Ege İhracatçılar Birliği, İstanbul İhracatçılar Birliği, Afyon Mermerciler Derneği de beraber gayet güzel bir hazırlık içerisinde olmuşlar. Uyum içerisinde gidiyor. E, müşteri açısından da gayet e, iyi bir e, e, görüntü var. İnşallah e, dördüncü gündeki finalimizde de aynı e, şekilde e, devam ederiz diye düşünüyorum.
Efendim, eee, sizin Demmer mermeri eee, diğer rakiplerinizden diyeceğim ayıran en büyük özellik nedir? Kaç yıldır bu sektörün içerisindesiniz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, ben e, ayrılıktan yana değilim ama hep beraber e, birlik içerisinde e, büyüyen e, ama şunu söyleyeyim, teknolojik olarak ve e, diğer e, arkadaşlarla birbirimizin e, tamamlayıcı unsur olarak Demmer'in çok büyük özellikleri vardır. Onları ben baştan sayayım. Demmer A Ş bin dokuz yüz kırk beşteki e, Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük e, kurucusu Atatürk'ün Anıtkabir'i yapılacağı anda e, o günkü idare e, demiş ki yerli malzeme kullanalım ve mermer e, kullanalım denmiş. Bu mermer e, kültürüne e, başlandığı zaman da burada e, bizim ailemiz üç yüz yıllık geçmişi olan, demircilikte geçmiş olan bir aile. Diyorlar ki işte taşı nasıl kaldırırız, taşı nasıl keseriz? İşte orada de, demirci e, devreye giriyor. Dedem rahmetli Hacı Ömer Demirel e, bu esnada beş çocuğunun beşini de bu sektördeki e, demirci ihtiyacı olan e, ocaklara gönderiyor. Orada demirci e, demirciye olan ihtiyacı onlar karşılıyorlar. Bizim sektöre girişimiz bin dokuz yüz kırk beş. Kendi ilk ocağımızın açılması bin dokuz yüz altmış sekiz. Ee, Örenaltı Ocağı'nı açmışız ilk defa. Hacı Ekrem Demirel, babam Hacı Ekrem Demirel ikinci kuşak olarak. Ee, ondan sonra bin dokuz yüz seksen dört yılında da mermer fabrikamızı kurmuşuz. Demmer, Demireller Mermer Sanayi kurarak yolumuza e, devam etmişiz. E, biz de mermer, mermer makineleri, ocak makineleri e, ve e, ocakçılık, yani ocak e, madencilik e, yedi adet şirketimiz var. Şirketler grubu bir aile şirketi. E, şu andaki bugün itibariyle dokuz yüz elli çalışanı var. E, yıllık yirmi dört milyon dolar e, ihracatı var. Böyle bir aileyiz, aile şirketiyiz. Hep beraber çalışıyoruz.